Orada.
Sana farklı bir şey istemiyorum ben senden. Diyorum ki hatanı sen de kabul et diyorum ben sana. Biz hatalıydık orada.
Oğlum zaten ben hatamı kabul ediyorum amına koyayım.
E ama ben iyi oynadım diyorsun.
Siz kabul etmiyorsunuz amına
Benlik
Tamam
koyayım.
bir şey yoktu diyorsun.
Amına koyayım ben diyorum ki bottasınız, sen diyorsun neredesin?
kanka, neyi uzattın bunu?
Furkan diyor neredesin amına koyayım. Lafa bak amına koyayım. Bak bana çarptırıyor lafı, görüyor musun?
Ben onu soruyorum. Bak hayır, bir dakika.
Ben bak, haritaya bakmıyor kaklık. Diyor ki Berkcan neredesin amına koyayım. E kanka base'e takılıyorum amına, geziyorum ben.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz üç kişi bottayız değil mi? Bizim iki adamımız da sağ. Biri Vayne midden itiyor, Darius soloda itiyor. Kanka siz ne yapıyorsunuz o sıra? Ben sana onu soruyorum.
Kardeşim bak ben buradaydım.
Oğlum ben mid'e Vayne'in karşısına gittim.
Uzattım.
Berkcan soloya Darius'un karşısına gitti zaten.
Yani bak olması gerekeni ben sana söyleyeyim mi? Bak benim kafamdaki olması gereken şu. Biz üç kişi bottaysak kanka orada bir şeyler yaptıysak Vayne midde itekliyor. Darius biri soloda itekliyor. Biriniz onun karşısına, biriniz onun karşısına geçip farmı keseceksiniz. Yani kafamda oluşan senaryo bu benim amına koyayım.
Gittik zaten gittik.
Gittik yine bir şey değişmedi.
E kanka nasıl yardı o zaman adam?
Gittiniz öldünüz. Kanka gittiniz öldünüz amına koyayım orada.
Kanka
Oğlum Vayne 1 vs
Hayır tamam adam nasıl yardı amına koyayım?
Allah.
3 atıyor diyorum sana kanka, anlamıyor musun? Teke tek de beni eziyor zaten
Atar kanka ben
Ben mide, oğlum
Vayne.
sana onu, bak ben
Beni Vayne
ben zaten
size onu
eziyor zaten.
mide Vayne'in karşısına gittim.
söyledim.
Vayne beni kesti birebir de amına koyayım.
Ama kesti aynen.
Kanka ben
Güçlüydü eleman.
Emiri bile kesti amına.
Neyse siktir edin kanka.
Ne bağırıyorsunuz oğlum ya?
Boşver.
Yani şu an harbiden sikilmiş götün davasını yapıyoruz. Niye konuşuyoruz bir daha amına?
Niye bağırıyorsunuz oğlum?
Abi konuşacaksınız ki oyun içinde sonra bağırıp bağırıp durmayın yani.
Kanka iki oyundur amına koyayım. Tek oynuyoruz amına koyayım.
Şimdi konuşun.
ya kanka ben tek istediğim şu fight yaparken
Kanka bu her zaman olan bir şey ki yani.
Hayır abi işte bak konuşmuyorsunuz. Bağırıp bağırıp sonra kesiyorsunuz.
fight'ı konuşun amına.
Bir şey çözdüğünüz yok. Çözelim konuyu. Ondan sonra bir daha da bağırmazsınız abi.
Aynen bence de öyle yani.
Deyin ki bak bu adam bunu bunu yaptı. Bundan kaybettik. Herkes de bunu kabul etsin, onaylasın. Ondan sonra bırakıp gidelim. Daha da o konuyu konuşmayalım. Bak Berkcan geçenki hatayı yaptın.
Kanka ben gördüğüm şeyi söyleyeyim mi?
Bak Kaklık geçenki hatayı yaptın diyelim. Kapatalım konuyu.
İşte ben gördüğüm tek şey kanka fight'ta başka şeyler konuşuluyor amına koyayım.
Adam burada lan.
Ve fark etmiyoruz.
Bak o aynen o.
Adam arkadan kapatıyor. Bak ben orada söylüyorum ki adam arkadan kapatıyor diyorum. Ne bileyim işte geliyor falan filan bir şeyler diyorum.
Onu ben duydum zaten. Geçtim şuraya. Şuradaki çalıdan ulti attım Vayne'e.
Heh. Ama
Arkadaşlar Pyke
Hecarim'e.
bunlar sağ sol yapıyor.
burada bak. Pyke burada.
Konuşmaya dalıyor. Yani o şekilde kaybediyorsun. Çoğunlukla.
Pyke burada tamam.
İki oldular oynayacaklar. Geri dur.
Pyke bir level.
Al. Bir 3'e kadar falan safe takılak mı? Gerçi onlar gene 3 olacak önce.
<laughs> Büyük minyonu ben alacağım.
Yeterli. Ben böyle arada bir vurur çıkarım. Çok uzatmanın anlamı yok şimdilik. Tam da alacağım da söylerim.
Ben tutarsam peki ben arada Q denerim.
Sen tutarsan ben direkt E atarım. Ama Pyke'ı beklemem lazım E atmak için. Ya da bilmiyorum atarım sonra flash'ımı veririm.
Fener'e bas gel. Çok iyi.
Bak geri çekti, gelemedim hemen.
Katlık bu adam heh, totem attı büyük ihtimalle ya. Deneyelim mi kanka?
Hadi deneyelim de totem atmıştır orayı. Üstüne koşar ama birazdan.
Berkcan gelsene.
Bak da şey de geliyor.
Berkcan.
Nereye geleyim Furkan? Nereye geleyim?
Ya. Ölmem mi? Ölürüm değil mi? O ölmedim lan.
Flash'ım var da.
Bak nasıl ölmedi ben onu anlamadım ya.
Pyke geliyor. Pyke'a vurmak için zaten ben o kadar damage yedim kuleden.
Yani Furkan
Kanka base atıyorum ben.
neyin kaybettirdin şu an amına koyayım?
Şey geliyor, Fiddlestick geliyor.
Canım da olmamış lan.
Sıçrattı.
E güzel, eş minyon kaybetti biraz arkada.
Benim flash'ım yokmuş. Flash'a basıyorum amına koyayım. Unuttum flash attığımı. Eşim menzilinden çıkacaktım.
Sen şurada eşi ilk çektiğinde flash Q'yle mi çektin?
Yok hayır. Normal Q ile çektim.
Nerede o?
Pyke'sini stunlayınca sana W atıp eşe flash attım sen gel diye.
Ha.
Ben de 4 level olacağım, az kaldı.
Bu lavuk burada.
Arkasında şey var, dikkat et. Vladimir de var orada.
Kanka yani savaşmayayım mı burada ben?
Sen bilirsin bir şey değil.
Koşuyorum bota. Bota koşuyorum.
Pyke'ın canı az.
Biliyorum. Oynarız belki.
Benim canım çok az. Ben zor gelirim oraya. Geliyorum şimdi. Tamam çıkalım. Ulan güzel de tuttun ama ben gelirsem beni direkt öldürürler.
Yok abi yemedi. Keserim lan aslında. Var ya.
Kesersin de ölürsün de. Ha, şimdi de alacağım mecbur.
Kestiniz.
Birini kestik yeter.
Ben bunu kesebilir miyim?
Bir tane daha vurursan.
Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha.
Ölmedi kanka, W'si geldi. Eşi aradan güzel tuttum da.
Furkan'ı çok unlucky çekti buraya kadar. Şurada kalsaydı iyiydi. Ha, iyi minyon bende çok güzel.
Pyke öldü mü hiç? Ölmüş bir kere.
Pyke base atmış olması lazım. Ashe bekleyelim. Ashe gelirse yap.
Okay.
Pyke base atmadıysa da onu da keseriz zaten.
Büyük bende. Hatta şu öndeki de bende.
Onu görmediğimizi sanıyor. Ashe base atmış galiba. Bununla beraber gelemez. Bir gitsene oraya doğru.
Katlı kesebilir miyiz sence?
Kesebiliriz ama ultisi falan var.
Bayağı vurdum. Tamam.
Senin de var ya. Geliyorum.
Şuraya ping atacağım ben.
Slowladım. Sıçrası yok bunun da.
Tamam.
Tamam bırak ultisini al.
Çıkıyorum. Bu da Word.
Menzilden çıktı.
Yeterli.
Anasının amı Turgay. Sen öldün mü?
Vurulmuyor.
Sen öldün galiba. Aynen.
Ashe de ulti attı. Fear'ı yemedim diye flash atıp kaçayım dedim.
Ashe ne ara altı oldu ulti.
Flash'tan sonra Q attı adam.
Ashe Ghost'a basmış.
Ashe Ghost ulti attı. O çok güzel.
Şey vade alıyorum katlık ona göre.
Sen gel üstüne doğru git onun.
Ay.
O sana oynasın. Ultisi yok zaten. Çektin onu.
Şimdi dive'ı koyabiliriz buna bence. Geliyorum ama
Ay iyi Kraken almışsın.
çıktım.
Ha bitti.
Ben şuraya bir ping daha koyacağım.
Tapa doğru geliyor şey. Fiddlestick dikkat edin.
Denerse sana gelirim de. Gördü beni. Vadi açayım mı direkt buraya?
Hadi be. Pyke'ı çeksen de olurdu lan.
Tamam.
Katlık.
Skill'leri yoktu biliyor musun?
Ha, W atıp gidiyor ya.
Yo W'sundan çıkmış zaten daha yeni.
Hadi iyi gideydik de öyle açaydım bari.
Ha öyle mi? Burada görüşüm varmış bunun.
Hmm.
Benim canım az. Pyke beni kesebilir ya.
Buna dive de atabiliriz ha.
Fiddle geldi.
Geri gelecek bilmiyorum.
Senin canın azsa sıkıntı kanka burası.
Pyke'ı 6 yapmaya uğraşıyor lan.
Ha siktir.
Güzel güzel.
Ya!
Süpersin.
Keli'ye bak.
Manam yok bu arada, hiçbir şeyim yok, bıttık. Hadi bir tane daha. Helal.
Tam ulti atarken
Katlık
Lucian Thresh abi.
eş ulti attı ya.
Lucian Thresh ya.
Amına kodum oğlum, bunun ultisi mi varmış daha?
Büyük bende.
yeni altı oldu. Yo, yeni altı olmadı diyor.
Bir, bir...
Pyke burada. Fiddle da gelebilir.
<clears throat>
Ha evet doğru.
Böyle oyna. Bu ne oğlum?
Amına koyayım, o ne alaka? W'ye mana yok. Kur'an çarpsın sıfır mana. Neyse ultiyle kesti. Şimdi Şurelya mı Demir Solar mı? Bence Şurelya. Öndeyiz çünkü.
Ben kafayı E'ye kilitledim. Çocuğa diğer skill'leri atmadım. E'm gelsin de uzaktan oynayayım diye ama. Çocuğa Q'yu W falan atsam E daha hızlı gelirdi. Kötü oynadım orayı. Ama gene de kesemezdik muhtemelen.
Benim zaten manam yoktu. Ultim falan duruyor hep.
Neyse iyi o zaman. Ashe'le Pyke'ı keseriz. Demek ki onun teleportu yok. Da neredekini attı?
Evet.
Ha, şunu attı herhalde.
Aynen.
Of. Kafayı yiyeceğim ya.
Ultim yok. Ashe'in ultisi benim ultiyle aynı anda geliyor. Çocuk ben ulti atarken bana ulti atıyor ya.
Geldim Beko. Koy E'yi.
Ha, çok güzel zamanda.
Kanka totem var burada Beko.
Buraya bir var.
Ne yapayım ben?
Mide gel.
Çok iyiyiz be.
Kesemeyiz ki onu. Manan yok. Gel.
Mide tut diyorum ben. Tut, tut diyorum da.
Ben şuraya da bir tane ward bırakacağım. Aa Fiddle.
Koşuyorum buraya doğru. Sıçra attı. Süper lan. Helal size.
Ejder alalım.
Gir ejdere geliyorum.
Fiddle flash. Ben senin önünde durayım Ashe ultisine karşı.
Çabuk gelmen lazım. Ben tanklamam burayı. Sen çarpları güzel at kanka. Çarplara dikkat etmen lazım. Sen jungle'da çarpları genelde kaçırıyorsun.
Öldü öldü öldü. Ölmedi mi lan?
Amına kodum oğlum, nasıl can çektin ya? Sıçrattım ben can çekmediğini.
Gidiyorum ormana. Şu Jax'i ben oynamayı bayağı sevdim ya.
Büyük bende.
Çok kaldık. Benim item bitti aslında.
Benim de 1200 gold'um var. Şunu da alıp gidelim.
Fiddle'dan çok para geldi ya, ondan bayağı öndeyim.
O Fiddle nasıl kasmış lan öyle? 700 gold almışsın.
700, aynen 700 verdi bana. Beni burada Pyke çekmeye çalışabilir ama bakalım, tek başıma belki keserim.
Beko geliyorum. Aa, Fiddle burada.
Sen bitmiyormuş lan. Ha, tamam.
Fiddle burada. Kanka Fiddle burada bak.
Bak Beko, mesela sana bir hata söyleyeyim şu an. Sen bu çocuğu şu dakikaya kadar kesmen lazımdı. Şu an sen geridesin.
Kesilmiyor kanka işte. Fiddle geldi 3 defa.
Yani sen early char'ısın. O çocuk late char'ı.
Ne yapayım?
Yok, ben mantık olarak söylüyorum. Senin o çocuğu kesmediğin sürece o çocuk senin önde demektir.
Mantık olarak işte öyle olmuyor kanka. Bir gün Ahri'yi al gel tamam mı?
Ama orada işte o da jungle'ın hatası.
Bak görüyor musun? Yani anladın mı demek istedim ya?
Yok abi, ben sana suçlusun, kötüsün falan demiyorum. Ben diyorum ki sen o çocuğu
Ashe'in
Yo ben sana diyorum ki bak
kesmediğin sürece o çocuk senin
flash'ı var mı?
bir gün Ahri'yi al gel, Ahri'yi al gel kanka.
önünde yani. Tamam abi.
Ahri'yi bilmiyorsun kanka hani şey yapma yani.
Ahri'yi bilmiyorsun, konuşma. Okey abi.
Yani ben mesela nasıl bir bilmiyorum.
Ben Vlad'ı biliyorum mesela. Vlad öyle de ölmezse kasmış demek.
Hı. Tamam kanka sen öyle diyorsun öyledir.
Tapta. Oyna buna.
Bana yardım var mı ya?
Kanka şu an yok.
Ha?
Pyke oynayalım mı?
Geliyorum yukarıya doğru. Bayağı geç kaldım.
2 saat gank atmazsa böyle olur kanka yani. Adam rahatlıkla kaçar. Hı.
Şey, bu soloyu tutsana Furkan.
Koşuyorum. Vadiyi alacaktım da neyse. Okey.
Alamazsın oğlum zaten. Ben öleyim. Renekton var. Fiddle oraya yakın.
Mit yok mesela şu an.
Fiddle nerede?
Fiddle red tarafındaydı.
Fiddle taptaydı en son.
Gelsene kanka, baitleyelim. Beni kesmeye çalışırlarsa keseriz bence. Ha yok, Fiddle geliyormuş. <laughs> Eşitse.
Hmm. Oynarız lan bu arada.
Fiddle ulti atacak. Gel geriye gidelim, geride oynayalım.
Ha Fiddle burada.
Hmm.
Yok burada değil değil mi bu?
Benim kessen kanka, gözünü seveyim.
Siktir. Ya nasıl ölmüyorum be?
Aa. Geçen el oynadın oğlum, daha ne demek nasıl olmuyor ölmüyor. Fiddle senden geri aldı goldu.
Kanka benim hasarım çok ama. İki itemim.
Beko Ashe'in Ghost'uyla ultisi yok. Flash'ını bilmiyoruz.
Tapa koşuyorum.
Fiddle'ın ultisi yok.
Ne güzel.
Güzel güzel.
Arkadan biri daha geldi.
Kaçamayacağım ki.
Kesmeye çalış bari diyeceğim de yok zor.
Katlık arkadan vadi açıyorum.
Oğlum sen niye gelip gelip buraya bağırıyorsun?
İttirin de bari. Kuleye falan alırsınız en azından.
Hı.
O bir kere daha vurur ha. Bir kafa daha vurur o. Mu vuramaz.
Hmm.
Bu ne amına koyduklarım.
Geldi benime. Oynarım.
Vlad yok zorlamayın.
Tamam mı?
Vlad yok zorlamayın.
<clears throat>
Öldünüz.
Amına koyayım tüh.
Lan E gelince oynanmıyor amına kodumun oyunu.
Zorla.
Aa lan Vlad burada. Çık. Sana kanka.
Oha.
Ay çok vurdu. Çok vurdu.
Ben Fener'e basıp sana gelebilsem güzel olurdu orası da.
Bu adam benden niye hızlı koşuyor?
Gelemedim. Bir cellat mellat gibi bir şey almam lazım.
Renekton midde geldi.
Oğlum Renekton falan da var karşıda. Beko sen de Morello ol.
Ben de Zaun alacağım.
Eşte mahvolmuş var.
Ananın amı kanka.
Vlad zaten kendinden. Fiddle var. Bu var.
W'si bitmedi elemanın. Ghost'u yok Vladimir'in.
Koşuyorum.
W'si yok Vladimir'in.
Ananı satayım şeyde kaldı. Ghost bastı ya. Ya da bilmiyorum zaten üstündeydi kaçtı.
Zaten üstündeydi.
Tamam lazım. Çalda malda olabilir çocuk ya.
Beko eş güçsüz bu arada lan.
Bu canı alamam kanka için.
Ejderi alıyorum ben. Mide git direkt kanka.
Geliyor. Bahri. Amına kodum oğlum nereden geldi? Neyse basın.
5 kere ölmüşüm ya. Çok ölmüşüm.
Aa bota ben gideyim mi?
Biz midden devam edelim. Beko sen bota gitsene. Vlad benim karşımda beni dövüyor.
Ben bota gideyim ya.
Ben nereye gideceğim? Tapa gidiyorum.
Bota kanka.
Kanka iki kuleyi aldık amına koyayım.
Eşin karşısına geçmem lazım. Onu dövüyorum çünkü. Oğlum 5-5 yedi. O da güzel.
Ay.
Buradan Renekton gelecek size veya geldi.
Fiddle geldi. Fiddle geldi pıttık.
Gelemiyorum. CC yedim. Ashe ulti. Mid 3.
Kanka burada da Pyke'la Vlad var.
Kim var buradan ben oradan aldım zaten.
Aa helal. Korktum biliyor musun alamayacağım diye Musti. E ile stun attım flash'e. Kuleyi alırsın. Adam geldi. Asiktir. Helal lan. Oha amına koyayım. Script lan bu. Bunu nasıl yapabiliyor?
Kanka Vlad'ın ultisi multisi yok.
Helal size.
Kuleyi alayım ya kanka. Zaten herkesi kestik ama.
Tamam. Ben çıkıyorum.
Mavi isteyen varsa maviye gelsin.
Ben alabilirim ya.
Sen hariç.
Ben de alabilirim.
Skill atıyorum ama neyse.
Lucian olur.
Ya ananın amı kanka.
Tamam.
Lucian da skill atıyor.
Bombardıman mı alayım? Dur şeyi bitireyim önce. Cellat. Celladın çağrısıyla ne yapılır ADC'ye? Fani hatırası güzel. Sana Samış'a mı gitsek sonra?
Ah be. Neredeyse kesiyordum herifi.
Beko.
Başlayayım mı Baron'a? Alır mıyız?
Ya Baron oğlum şey yok. Katlık yok.
Oğlum
Oğlum
Oynayalım bir de.
benim baronla işim yok zaten.
Fiddle'ın
Pyke mid'de.
O nasıl kaçtı lan orada?
Kaçamadı.
Kaçaman kurtulamam.
Oynayalım şimdi Baron'a. Eksikler.
midi pushlayıp öyle oynamamız lazım. Ya da şimdi biz gidelim Ahri pushlayıp gelsin.
Tamam ben bittim gidin ya.
Abi ben bota gideceğim. Eşli de botta bak alabilirsiniz.
Tamam gelen yok zaten. Beko arkanda Fiddle.
Ashe flash.
Nerede?
Ananın amı.
Koşuyorum Beko.
Bize doğru gel.
Kanka eşin sıçra hayalet yok.
Pyke buralarda.
Vlad'a dive'ladık.
Geliyorum katlık.
Oha lan asist alamadım ama.
Kim yaşıyor?
Ben de ben vuruyorum sandım.
Fiddle. <laughs> Ultisini bozdum amına koyayım.
Biraz fazla mı ezdik? Ne yaptık aman?